Evet, bu dersimizde Hue Saturation ayarlarından bahsedeceğiz. Aslında Quick Selection Tool'la bağlantılı bir ders olacak. Quick Selection Tool'u da biraz daha kavramış olacağız. Şimdi elimde şu şekilde bir görsel var. Aslında bugün yapacağımız işlem renk değiştirme diyebiliriz. Yani bir objenin, bir kişinin saçının rengini, gözünün rengini veya bir arabanın rengini, herhangi bir nesnenin rengini nasıl değiştirebiliriz, nasıl oynayabiliriz ondan bahsedeceğiz. Şunu söylemiştim size, Quick Selection Tool sadece seçip yok etmek için değil, aynı zamanda o seçilen alana müdahale etmek için de kullanılır diye. Şimdi biraz da bunu göreceğiz aslında. Tekrar Quick Selection Tool aracıma geldim. Bakın elimde bir kadın görseli var. Angelina Jolie, ünlü bir kadın görseli var. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Saçlarının rengini değiştirmek istiyorum. Nasıl yapıyorum? Quick Selection Tool'a geldim. Hemen şöyle elimle kabaca manuel bir şekilde seçiyorum. İstersem hemen sağ tuş tıklayıp deselect deyip seçimi de kaldırabilirim. Ne yapıyordum? Select Subject deyip otomatikman onun seçmesini de sağlayabiliyordum. Ama ben şimdi sadece saçları seçeceğim için bu seçimden yüzünü çıkaracağım. Ne yapıyorum? Alt tuşuna basılı tutarak yüzü ve boyun kısmını çıkarıyorum. Hatta şurada da bazı kısımlar var. Bunları da alabilirim. Kulakta biraz taşan kısımlar var. Tabii bu çalışmaların olabildiğince pürüzsüz olması için arkadaşlar yakınlaşıp ince ince çalışmak her zaman çok daha düzgün sonuç verir bize. Ama şimdilik öğrenme aşamasındayız. Çok da detaya girip zaman harcamamıza gerek yok. Şimdi ben kabaca saçını seçtim değil mi arkadaşlar? Şu saçının üstüne de biraz bakayım. Neyse. Fena değil. Evet. Seçim yaptıktan sonra yapmam gereken işlem şu. Sağ tarafta layer özelliklerimizin olduğu kısımda bakın şöyle bir yuvarlak var bu. Solid color atıp arka plan rengi verdiğimiz kısım var. Buradan hatırlarsınız. Burada Hue and Saturation diye bir kısım var. Hue and Saturation. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir renk paleti açıldı. Şimdi ben aslında bu saçları seçmiştim. Seçim hala geçerli ve burada renk oynaması yapacağım. Bakın şu şekilde renklerde gidiyorum. Saç renginde değiştiğini görebilirsiniz. Biraz bu tarafa geliyorum. Bakın saçları kızıl yaptık. Tamamen kızıl bir renge büründü. Gayet de güzel oldu açıkça bakarsak. Ha, mesela şuralarda bazı deformeler var. Buraları kendimiz manuelde temizleyebiliriz. Mesela şu saçların dipleri biraz böyle renk değiştiği belli oluyor. Hemen burayı silgiyle alıp şuralara ufak müdahaleler de bulunabiliriz. Şimdi şöyle bir şey diyeceksiniz. Siz yeşile geldiniz renk tonu olarak ama saç rengi kahverengiye döndü diye. Bunun sebebi Colorize'nin seçili olmamasından. Burada aslında yeşil renkle arka taraftaki normal rengi birbirine karıştırarak bir sonuç elde ediyor. Ama biz istediğimiz renge gitmek istiyorsak o zaman Colorize'yi seçeriz buradan. Colorize'yi seçtikten sonra ben tekrar kızıl bir renge gitmek istiyorum. Bakın kırmızılara geldiğim zaman o tondaki renge direkt otomatikman boyamış oluyor.
Güzel. Şimdi hemen bir tane daha yapalım. Bu sefer de mesela gözlerinin rengini değiştirelim. Bu sefer gözlerine yakınlaşıyorum. Hemen Quick Selection Tool'u aldım. Fırça ucum biraz büyük. Bunu biraz küçülteceğim. Göz boyutuna getirmem lazım. Olabildiğince küçük olabilir. Evet. Şöyle bir gözü seçtim. Devam ediyorum. İkinci gözü de seçtim. Fazla olan kısımları çıkardım. Evet. Şu an iki gözümüzü de seçtik. Hemen tekrar aynı işlemi yapacağım. Yuvarlama tıkladım. Hue and Saturation kısmına geldim. Buradan istersem Colorize'yi seçebilirim. Bakın, kırmızı aslında çok saçlarla da uyumlu oldu. Şöyle bir renk tonu. Evet, güzel oldu. Bakın, göz rengini de saç rengini de değiştirmiş olduk. İstersen dudak rengini vesaire vesaire değiştirebiliriz. Mesela şöyle de bir örnek var. Burada da mesela arkadaşın ceketinin rengini değiştirelim. Bir de içindeki tişörtün rengini değiştiririz. Hemen çok basit Quick Selection Tool'umu aldım. Ceketi seçtim. Tıklıyorum, seçiyorum, tıklıyorum, seçiyorum. Şuraları da seçelim. Fazla olan kısımlar var mı bakıyorum. Yok gibi duruyor. Fazlalıklar varsa da onları zaten sonradan düzeltiriz. Evet, tıkladım. Hue Saturation'ıma geldim. Evet, istediğimiz bir renge döndürebiliriz. Bakın çok da güzel değişiyor. Ama bak şu kolu almayı unutmuşuz. Kolu almayı unutmuşuz. O yüzden kolun rengi değişmiyor arkadaşlar. Sadece seçtiğim alanın rengi değişiyor fark ettiyseniz. Problem değil. Onu daha sonra düzgün bir şekilde seçip düzeltebiliriz. Hemen bir de şu tişörtün rengini değiştirelim. Tişörtü de evet. Tişörtü seçtik. Hue Saturation'a geldik. Evet arkadaşa şu şekilde bir renk seçelim. Evet, beyaz üzerine olduğu için arkadaşlar biraz daha bakın az etki yapıyor gibi duruyor. Bunu nasıl artırabiliriz? Şuradan saturation'ımızı artırırsam bakın yeşil gitgide belli oluyor. Şimdi yeşil yapmayalım bunu, biraz da turuncu yapalım. Daha net belli olsun. Evet, saturation ayarları da verdiğimiz rengin biraz daha fazla bir şekilde ortaya çıkmasıdır. Bakın bunu biraz daha artırırsam gitgide kırmızılaşacaktır. Alttaki kısımda lightness kısmında ışık ayarıdır. Işık istersek bunu parlatıp istersek karartabiliriz ama bunu çok karartırsak yapay duracaktır. O yüzden bunu ortalarda bir seçenek seçmek biraz daha düzgün olacaktır. Evet arkadaşlar, yeni bir kombin yapmış olduk. Hem gömleğin hem tişörtünün rengini değiştirdik. Bir önceki çalışmamızda da saç ve göz rengini değiştirmiştik. Hue Saturation renk değiştirme işlemleri için kullandığımız bir yöntem.